Merhaba değerli yarışseverler. on üç Aralık İstanbul programıyla karşınızdayım. Ee, günün bugün e, güzel bir gün geçirdik. İzmir'de hem birinci hem ikinci altılıyı e, kolay bulduk diyelim. İsabet sağladı. E, birçok arkadaşımız e, yine e, biraz rahatladılar diyeyim. Büyük paralar değil ama iki altılıyı üst üste koyduğumuzda yedi bin yedi yüz lira. Adana'da da çok sayıda arkadaşımız oyun buldu. Sizlere de, siz değerli YouTube izleyicilerimize de e, önerdiğimiz kurgu beşte kaldı ama alternatif bankoyla işte son ayak bankosu olabilir. Ne bileyim birkaç tane daha öne çıkan safkanlar vardı. Onları değerlendiren arkadaşlarımız da iki bin lira gibi güzel bir ikramiye buldular. Adana'da beşinci ayakta çok e, spe, e, spekülatif bir yarış vardı. Onu yorumlayacağım sizler için. Günün analizlerini yapacağım. Bugün çok yorulduk gerçekten. Yarın her, yani cumartesi pazar üç yarış üst üste inanın e, yedi sekiz saatimizi buluyor bazen çalışmalarımız ve bazı arkadaşlar işte hafta sonları oynayamıyorlar. E, Ganyan bayileri kapalı olduğu için ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Sizler de e-bayinden hafta sonları en azından faydalanabilirsiniz. E, çok e, zor değil, gerçekten zor değil. Hesabınızdan kırk lira, elli lira, otuz lira atarsınız. iki lira, üç lira oyun deneyebilirsiniz. Bunu e, bir bilenden çok kolay bir şekilde Tjk sitesinden de üye olabiliyorsunuz. Yapabilirsiniz ve e, dolayısıyla yapacak bir şey yok. Hafta içi çok yoğun oluyorum ama e, eğer bu pandemi devam ederse bu şekilde e, yorumlarımızı hafta içi almaya çalışacağım. E, bakalım e, bir şekilde sığdırmaya çalışacağız arkadaşlar. Onun dışında evet günün e, yarın şiir günümüz olacak. Bugün çok yorulduğumuz için gerçekten öyle yüzümden, yüzümüzden de bellidir. Saatlerce video izliyoruz. E, sonrasında asistan arkadaşlarımızla e, çalışmalarımı paylaşıyorum. Değerlendirme yapıyoruz. Yani birkaç aşamadan geçiyor bizim çalışmalarımız. Yoksa dediğim dedik, astığım astık, kestiğim kestik falan değiliz biz de. Biz de insanoğluyuz. Hata yapabiliriz. E, dolayısıyla e, bunun da faydasını görüyoruz. En azından donesi olan e, gözden kaçırdığımız bir safkan yok. Akledemediğimiz bir safkan olabilir. Veya gidişata göre e, önerdiğimiz, önermediğimiz bir safkan olabilir. O ayrı bir şeydir ama e, ciddi bir şekilde sırıtan bir safkanı artık ıskalama şansımız yok. Bunu size söylemiştim. Biz e, gerçekten işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Evet. Bugün sadece soru e, yorumları, e, yarış sonuçlarını yorumlayacağım. Sonrasında size İstanbul'u yavaş yavaş anlatacağım. Bazı koşullarda nelere dikkat etmemiz gerektiğini özellikle anlatacağım. Ben daha önce çok video çektim. Şartlı koşular, grup koşular, yani bunlarla ilgili çok video çektim. Bunlarla ilgili mesajlar geliyor.
E, ayrı ayrı video çekmek istemiyorum bunun için ama yeri geldiği zaman o koşu için e, fikirlerimi e, nasıl, yani çalışırken neye dikkat etmemiz gerektiğini sizlere kendi birikimlerimi, kendi deneyimlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde, yani pratik bir şekilde öğrenirsek daha kolay olur. Çünkü ben daha önce altılı nasıl kurgulanır veya bunun gibi videolar çektim ama pek rağbet görmedi. İzleyen izledi, değerli bulan izledi ama biraz hani şey gibi oyun içerisinde öğrenmek daha kolay olur diye düşünüyorum. Evet, bakalım sonuçlarımıza bir bakalım bugün neler olmuş arkadaşlar. Yarın şiir günümüz, güzel bir şiir okuyacağım sizlere ve yarışmamız olacak. Yarın biraz daha dinleneceğiz çünkü ya e, pazartesi iki yarışımız olduğu için. Evet, İzmir'de nasıl e, isabet sağladık? Birinci koşuya yarışın favorisi geldi ama biz çok at önerdik. İşte altı, üç, iki, bir, yani birinci birden dörde olan, olan safkanların hepsini önerdik. Gerçekten çok tehlikeli bir yorum verdik. Yani yük, yüksek ikramiye verebilecek bir yorum verdik. Ee, ama maalesef birinci koşuda favori geldi. İkinci ayakta da öyle. Ee, Güngör Baba'yı bakın kafa atı olarak önerdik. Çelik Hilal vardı. Hep bunlar bakın otuz beş lira ganyanı var arkadaşlar. Bazen bize arkadaşlar kızıyorlar. İşte bu safkanı e, işte niye öne almadın? Favori atı niye arkalara attın? Ama bize böyle safkanlar lazım arkadaşlar. Bir de yani e, yarışta e, şanslar eşitse ben zaten e, biraz daha cazip atlara yöneliyorum. Bunu da böyle belirtmek isterim. Deniz Köpüğü bu bizim kurgu bankomuz Gürdenli'ydi. Bize birkaç saat önceden yarıştan çıkacağı bilgisi geldi. Nitekim de çıktı ve biz e, kurgu bankosunu başka bir ayakta kullandık ve Deniz Köpüğü'nü üç at içerisinde cazip bir safkanı önerdik. E, Bak Haber, Bay Haber, e, bu koşuya söyleyecek söz yok. Çok at önerdik. Plas atlardan biri kazandı. Rüzgar Berk günün birinci altılımızı kurtaran ikinci bankomuzdu. E, güncellemeye yetişemeyen arkadaşlar zaten şunu düşünmeliler. Bu programda zaten iki tane banko önerilmiş. Biri Rüzgar Berk, ikincisi Gürdenli. Gürdenli yarıştan çıktıysa bu koşu, yani bu veya, veya bir başka favoriler de gelen, çok ayakta da favori geldi. Onun üzerine kurgu kurabilirdiniz. Çünkü güncelleme yapıyoruz diyoruz. İşte bir saat önce, bir buçuk saat önce at çıkıyor. E sonra biz güncelleme yapınca bizim niye haberimiz yok e, diye söyleniyorsunuz arkadaşlar. Yarış at, at bir saat, bir buçuk saat kala yarıştan çıktı. Yani e, ve yani bunu güncellemeyi yapmasak daha mı iyiydi? Değildi. Evet, Rüzgar Berk'i alternatif bank olarak önerdik. İkinci altılıda da öyle. Pıtır pıtır favori geldi ama e, bir bu koşuda gerçekten e, zor bir koşu olduğunu söyledik. Çok e, fazla safkana şans verdik. Pistin sulu olması da Pıtır'ın işini kolaylaştırdığını düşünüyorum. Haftalardır verdiğimiz koca olan e, bugün çatımızda yine vardı ama bugün ikinci oldu.
Lord of Time işte ikinci altılımızda da son ayağın üzerine, ganimet üzerine kurduk ama Lord of Time'ı işte yıkamadık. Magic Apple ikilisiyle birlikte önerdik. Cazip atlar önerdik. Maalesef yıkamadık. Beşinci ayakta günün büyük sürprizlerinden biri. Bana göre Ganyan'a önemli değil. Beşinci at Power by Fire ve iki at önerdik. Galyalı ve Power by Fire dedik. Burayı iki atla kolay geçtik. Son ayakta da ganimet e, önerdiğimiz e, kurgu bankomuzdu. Arkasına da birçok arkadaşımız e, bahisten e, kazanç sağladılar. Çünkü önerdiğimiz safkanların hepsi sıralı beşli bahise ve tabelayı tamamladılar. Evet, İzmir'de ikinci altıda bin lira verdi. Birinci altılı altı bin altı yüz lira. Bulan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Altılı ganyan bir sabır işidir. Bunu her zaman söylüyoruz. Ee, hani haftada bir altı bin bulsan, beş bin bulsan zaten çok kolay bir şekilde dönersin ve biz bunu çok kolay bir şekilde veriyoruz arkadaşlar. Vermiyoruz diyen e, inanın e, vicdanen söylemiyordur bunu. Evet, altılı ganyanın e, Adana'da birinci koşu Şutka dedik. Kafa atımızdı zaten. Tır mülefesini ben biraz sürpriz beklediğim için önermedim. Açık konuşayım, önermedik. Ve yazan yazmıştır. O başka bir şey. Adını sen koy Gazınç. Gene yarışın favorisi geldi. Çok at önerdik ama Gazınç kafa atlarımızdan biriydi. E, fotoda e, kaybetti. Özellikle Halef Katı kardeşimiz, yani bazen çok eleştirdiğimiz oraya ama çok güzel at bindi. İnanın kazanmış kadar at bindi. Kendisini tebrik ediyorum. Büyükkale çatının biraz dışında bıraktım sizlere de, e, yani yanılmıyorsam ya beşinci ya altıncı sıradaydı. Son koşusunda biraz kötü koşunca e, geri aldım, öyle söyleyeyim ama zor bir koşuydu. Neredeyse önermediğimiz gidişattan dolayı önermediğimiz Nefertay geldi. Bir arkadaşımız uzun yoldan bahsetmiş. Ben uzun yolu e, önermedim arkadaşlar. Çünkü yarışta e, hem bu, bu safkan doğu illerinde çok başarılı ve yarışta çok sayıda kaçak safkan var. Yani grup koşusu olmuş Büyükkale'nin e, Nefertay'ın yanında uzun yolun tempo yapmasını bekleyemeyiz. Böyle bir e, yani yanılmalar içine girmeyiniz. E, dolayısıyla e, bu koşuda da en azından zorlu koşu olduysa da kalabalık bir şekilde e, yanılmadığımızı söyleyebilirim. Power King bu koşuda da alternatif bank olarak birinci kurgu, e, birinci altılımızın da kurgu bankosuydu. Power King iyi koştu ama e, zikrettim The Best of Time ve Lion Rose'dan bir ihtimal baskı yerse yarış Kara Derviş'e e, ve yarışın favorisi My Pride'a dönebilir dedim. Bu koşunda da e, güzel ikili bulan arkadaşlarımız oldu. Sizlere de önerdim arkadaşlar. Yani bu koşunun kazananı, e, kaybedeni, e, kazananı olan ve ama kaybedeni olmayan bir koşu. Favorimiz iyi koştu. Fota biten bir koşu. Yine bir sonraki koşuda Pampilya ve Pericles ikilisiyle birlikte önerdik sizlere. E, sıralı ikili sekiz katı verdi. Az bir şey değil arkadaşlar. Ve önerdiğimiz sürpriz hanesinde Alata, Lider, bunlar da fena koşmadılar. Takip edelim.
Evet, e, Ahmet Çelik bugün bizim kaderimizi belirleyen e, kişi oldu. Son ayakta tamam, e, favorinin hakkını verdi. İşte burada cazip atlar yakalayabilirdik. Oğlum Recep kafa burun bitti. Olmadı. Sarikrat çok fo- faule maruz kaldı. Kapandı ama bu tip yarışlarda bin iki yüz mesafeli koşularda ne söylesek boş arkadaşlar. Gerçekten tehlikeli koşular. Evet, bizim kurgu bankomuzu Yeşilkale ile e, biraz sprinte geç kalktı. Biraz da e, oyalandı mı diyelim. Kardeşine yol verdi diyenler var. E, vesaire vesaire. Yarış istediğimiz hızlılıkta gitmedi. Güven Ağa zaten bizim dördüncü veya üçüncü sırada önerdiğimiz bir safkandı. Ama onu kovalaması gereken ve gir, start da start e, verildikten sonra e, yarışın e, Güven Ağa, Mehmet Salih Çelik inanılmaz bir faul yaptı Yılmaz Hoca'ya ve kendine üç boy avantaj sağladı. Ben eğer hakemler, yani yüksek hakemler kurulunda olmuş olsam inanın bu yarışı anında durdururdum. Yani Mehmet Salih Çelik'e zaten iki ay üç ay kafadan verirdim. Yani sevgili kardeşim bak, daha yeni sakatlıktan çıktın. Hiç yani e, o tampon vurduğun at devrilmiş olsa yarışın başında, e, o da senin gibi sakatlansa, e, onun da çoluğu var, çocuğu var. E, belki bakmakla mükellef olduğu insanlar var. Yani bunları nasıl yapabiliyorsunuz? İzlemeyenleriniz varsa arkadaşlar Güven Ağa'nın start çıkışı yarışını izlesinler. Yani bu kadar art niyetli bir şekilde ben faulü kolay kolay at yarışında göremezsiniz. Gerçekten göremezsiniz. Hışman çiziye öyle bir vurdu ki Yılmaz, yani yanılmıyorsam Yılmaz Hoca'ydı, öyle gördüm ben. Ben hani bu yarışı mutlaka ceza alacaktır. İşte bak daha yeni yeni bindin, at kazanmaya başladın. Şimdi en az bir hafta on beş gün ceza alacaksın. Ben inanılır gibi değil yani. Yani neden doğru düzgün e, ahlaklı bir şekilde yarış binmezsiniz ki? Ahmet Çelik de burada yarış çok hızlı gitmeyince biraz da geç kaldı. Öyle söyleyeyim. Hani çok da böyle e, şöyle yaptı böyle yaptı demek istemiyorum ama şuna zaten karşıyım. Abi kardeş bir yarışa binmeyin, binmemeliler. İşte bak üç kardeş, birinci, ikinci, üçüncü. Yani bu artık kokusu çıktı ama maalesef burası Türkiye. Ee, yani bunlar olmamalı. Ben e, ne bileyim Türkiye Jokey Kulübü'nde bir iyi yerlerde birisi olsam çıkar bunu söylerim. Yani sayış kurultayda söylerim, bilmem ne de söylerim. Bu etiken doğru değildir arkadaşlar. Ve nitekim yarışın başlangıcında yaptığı faulle bu zaten e, teorimizde ispatlanmış oldu. E, ben bu yarış e, kesinlikle mercek altına alınmalı ve kesinlikle kokmuş bir yarış, yarış olarak lanse ediyorum sizlere. Sonrasında da son ayakta da Ahmet Çelik büyük favorimiz zaten e, alternatif bankomuzdu. İkilisiyle birlikte sizlere önerdik. Yine cazip bir e, ikili kazandık diyelim. Altılı Ganyan'da çok sayıda arkadaşımız farklı kurgular yapıp işte King, King Can üzerine kurgu yapıp bulan arkadaşlarımız olmuş. Evet, bugün de böyle geçirdik arkadaşlar. Şanlıurfa, e, evet orada da son ayaktan yattık. Şanlıurfa'da da on üzerine fazla konuşmayalım. Son ayakta kurgu bankomuz ikinci oldu ve güzel bir ikramiyeden olduk. Evet.
İstanbul'da yedili plase ayağından yorumlarıma başlıyorum arkadaşlar. Bu koşuda fazla söze gerek yok. bir numaralı Charlatan ve iki numaralı Handsome Hero rakiplerinden farklılar. Bir ihtimal Comanchero diyorum. bir iki dört benim e, sıralamam. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı handikap yirmi iki, üç yukarı İngilizler bin dört yüz e, kum. Bazı arkadaşlar handikap yirmi iki ne demek filan diye bakın arkadaşlar şöyle elinize getirdiğiniz zaman bakın hemen altında başlık açıldı yazıyor. Handikap yirmi ne demek diye yazıyor. E, puanı altmış bir ve doksan sekiz orası, e, e, arası olan üç yaşlı İngiliz atlarına mahsustur diyor. Yani belli bir puanı olan e, safkanların e, kazançlarına göre, daha doğrusu handikaplarına göre, özür dilerim kazançlar baz alınmaz, handikap puanlarına göre kilolar, e, farklı kilolarla sıralanırlar. Dolayısıyla e, atlardaki kilo çok önemlidir. dört kilo bir saniye olarak matematiksel olarak bir saniye denk gelir. Öyle bir hesap yapabilirsiniz çalışırken. bin dört yüz bir kere kısanın bir üstü bir koşu. Bu tip koşularda e, öncelikle safkanlara hakim olmanız lazım. Tabii ki belli bir pedigri e, bilginize ve donanıma da sahip olduğunuzu düşünürsek, e, ben şimdi önümüzde bir herhangi bir e, amatör bir analizci olsam ne yaparım? Bu yoru, bu altılıyı nasıl yorumlarım? Bakarım kaç tane kaçak at var. Ben normalde çalışmalarımı yaptım biliyorum. Jetday, Laminisis, Makambo, e, hatta Kara Mehmet ekürüsüne koşacak e, yarışı e, önde kabul eden kaçak safkanlar. Dolayısıyla e, bu koşuda sprinter bir safkanın gelme ihtimali daha yüksek olduğu kanısına varabiliriz. E, özellikle Gold Polat gibi ve üzerinde Karataş olan bir safkan, formda bir safkan hem gruptan fazla hem gidişat uygun e, lehine hem de kilosu çok uygun. E, bir safkan da varsa işte bu Gold Polat biz de e, banko olarak oynayabiliriz. Rakipleri kim olur? Rakipleri kim olur? E, dört numara Honorable, yani enteresan bir şekilde çıkış yakaladı Bursa'da ve Kocaeli'deki yarışlar çok iyi ve yedi numaralı Ağrı Kasırgası diyorum. E, alternatif kurgu yapanlara, çünkü sonlara doğru bir iki tane daha banko adayımız olacak. beş Banko, Gold Polat rakipleri dört yedi. Sürprizde Harput Rüzgarı, Uğur Babam ve Semerkant, bunlardan da e, serpiştirebilirsiniz. Her şey e, yani görünürdekini yazmak mesele değil arkadaşlar. Bazen beklentiyle at yazarsınız. Ya gelirse yirmi otuz liraya ganyana diye. Yani onu satın alırsınız. O ihtimali satın alırsınız. Dolayısıyla biraz böyle bakın. E, bizler de e, her aya o zaman bir at söyleyip bırakalım. E, işin içinden çıkamazsınız. Çünkü bu oyunlara bahis oynayan arkadaşlarımız da var. İkili oynayan var. Sıralı üçlü bahis olanlar var. Oynayanlar var vesaire vesaire. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağı yine handikap on altı, dört karatlar bin beş yüz sentetik. Ee, yine puanı otuz bir ve yetmiş beş orası olan e, safkanlar katılıyor. Handikap koşularının şöyle bir e, temel felsefesi şudur arkadaşlar. E, şansların eşitlendiği koşu. Yani iyi performanslı safkanlara, iyi puanlı safkanlara ağır kilo verirler.
Aşağıdakiler hafif kiloda kalır ve şanslar eşitlenir. Dolayısıyla handikap koşuların zorlu olduğunu düşünebiliriz, öngörebiliriz. Temel mantık olarak aklımızda bu kalmalı. Handikap koşu, şansların eşitlendiği koşular. Mesafe bin beş yüz. Bir kere bu mesafede safkanların hepsini yine tanımanız gerekiyor. Eğer e, bizler zaten uzun zamandır takip ettiğimiz için biliyoruz ama yine de emin olmak için safkanların bazı yarışlarını, mesafedeki yarışlarını inceliyoruz. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Bunu şu için, e, şöyle, şunun için açıklıyorum. Bazı arkadaşlar çok mesaj attılar. Videonun başında da söyledim. Normal tahminin dışında biraz da eğitici olması amacıyla, sizlere katkı sunmak e, amacıyla bu şekilde bir yorum vermeyi e, e, uygun gördüm arkadaşlar. Yani hem anla, koşuların başlıkları altında sizlere e, koşu zorluklarını anlatmaya çalışıyorum ve nasıl yaklaşmanız gerektiğini anlatıyorum. Dolayısıyla biraz öyle bakınız, biraz yorum uzun sürebilir ama biraz da kısaltmamız lazım. Video on altı dakika oldu. dört dakikamız var en fazla. Evet. Evet. Bu koşuya da neler yazmışız bakalım. Bir kere e, Lazoğlu'm Tanatar gibi bir efsanenin e, kardeşi beş yaş, beş yaşına girince at safkan farklı koşmaya başladı. Koşuya baktığımızda Kaz Dağı önde gidecek, e, işte onu kovalayacak Bavepir var. Ayder Kızı yine önde gidecek. Singapur önde gidecek. Ben bu gidişatta Lazoğlu'mun bu mesafede de kazanabileceğini düşünüyorum. Bavepir bu sefer e, etkili bir jokey bindi. Bu safkan form tuttuğu zaman çok iyi yarışlar sergileyebiliyor. Özgün Stone'u biraz e, geriye atacağım. Biraz kilo aldığı için. E, Tualp'e mesafe biraz ters. Kaz Dağı ve Kaftan'da ağır kiloları sebebiyle şans vermeyeceğim. Zor zaman kilo boşalttı. Son yarışı iyiydi. bin beş yüzde bir kırk yaptı. Bu safkanı yazabiliriz. Sıralamaya direkt geçeyim. E, altı dokuz, beş yedi, altı bir adım önde. Çok sürprizde dört, on ve on bir arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncüye Maiden iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik. Maiden ne demek? Yarış kazanmamış safkanlar demek. Bir kere bu koşuda e, safkanların tabii ki performanslarına bakacaksınız. Ben e, baktığım zaman safkanların birçoğunun piste ilk kez çıkacağını görüyoruz. Potansiyelli safkanlar var. E, ta, e, bu koşuda bir kere safkanların yarışlarını izliyor, izlemiş olmanız lazım arkadaşlar. Sonuca varabilmeniz için tabii ki pedigrilerini de bilmeniz lazım. Bunlar belli bir zaman alacak. Hepsinin annesinin annesine, e, annesinin annesine de e, dair birkaç kuşağa kadar bizler bakıyoruz gerçekten. E, dolayısıyla bunu böyle geçelim. Maiden koşulardaki e, felsefe bu olsun. Koşuların performansları, safkanların performansları, safkanların pedigrileri ve tabii ki gidişat çok önemli. üç beş yarış koşmuş safkan var, safkanlar var. Belki onlardan işte o kaçar bu kaçar falan vesaire Kafanızda bir fikir oluşabilir. Bizler e, bu koşuda ben dört atı önereceğim. Yavaş yavaş kıvama gelen Bitcoin'in kardeşi üç numaralı Litecoin, efsane Cougar'ın kardeşi bir numaralı Kagner. İlk yarışında beğendiğim e, bu annesi Mavi Sema'nın yavrusu olan e, Mavi Sema, aynı zamanda Salvatore, Mavi Kumsal gibi unutulmaz safkanları da vermişti. dört numaralı Moda'dan bahsediyorum. İlk yarışı çok iyiydi. Yine şampiyon kısrak Cihan Yandı Lütfiye'nin torunu olan Rokoko'nun oğlu e, Time is Now diyorum. üç bir dört yedi. Çok at yazacaklar sekiz iki dokuz ama e, ben üç bir dört yedi e, arasından kazanan çıkacak diyorum. E, gerçekten maiden koşular zorludur. E, dolayısıyla risk almak isteyen e, bu bahsettiğim ve yaptığım vurgulardan, e, pedigri analizlerimden herhangi bir iki safkanı da azaltabilir veya çoğaltabilir arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı, zaten bu safkanların hepsini tanıyoruz az çok. Grup üç, dört yukarı Araplar iki bin dört yüz sentetik. Bir kere e, safkanların form durumunu iyi bilmek lazım. Safkanların baktığımızda handikap puanları e, birbirlerine yakın. Tabii ki öne çıkan safkanlar var ama bu safkanlar birçok koşuda birbirlerini geçmiş veya geçebilmiş potansiyeldeler. E, mesafe iki bin dört yüz olduğu için hangi safkanın iki bin dört yüzde daha başarılı olduğunu e, anlamak için safkanların e, koşularına bakmamız gerekiyor. Ben baktığımda ve gidişata baktığımda da aynı zamanda Cevher'in çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Hem safkan önde boş kalacak, onu kovalayacak. Bir ihtimal Mehtar ve Oğuz Boylu var. O da biraz geri gitti son yarışında. Yarışları üst üste geldi. Mehtar'ın da ben Cevher'i kovalayabileceğini zannetmiyorum. O yüzden Cevher'i de ikinci bank olarak öneriyorum. E, sonrasında Egeberk son yarışında bu pistte e, yarışını kazandı. E, gümbür gümbürü geçti. Gümbür gümbürü de uğurladık. Haraya gitti. E, sonrasında Anayurt'un bu mesafede çok iyi yarışları var. Biraz cazip bir safkan. iki bin dört yüzü her safkan koşamaz arkadaşlar. Rakipler olarak üç ve sekizi ben Egeberk'i ve Anayurt'u görüyorum. Tabii ki beş, e, Oğuz Boylu, yedi, Yetim Ahmet ve bir numaralı Acı Dilli Fatih. E, bu safkan sentetikte farklı koşuyor. Gelir mi gelmez mi bilemem ama en azından bu, en azından bir beşli ganyana falan bir yerlere veya bahis ayaklarına sıralı üçlüye falan da yazabilirsiniz. Sıralı üçlü bahis var bu koşuda. Evet, bu koşuda böyle geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Kısa vade yedi dişi üç yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetik. Biraz hızlanacağım. Mesafe kısa. Burada baz almamız şey, e, gereken done ayağına çabuk, seri yapılı, önlerde bekleme yapabilen, yani açıkçası kısalarda e, başarılı olan safkanlara şans vermemiz lazım. Bunu nereden anlayacağız? Hem safkanları zaten takip etmeniz gerekiyor ya da bol bol bu safkanların videolarını izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu gidişatta Vahşi Kız diyeceğim. Tabii ki Sayetta önden kaçacak. Sayetta'yı Veya Sayetta'ya numara da vermeyebilir ama Sayetta'yı yakın takip edip kazanabilir. Alternatif bank olarak Vahşi Kız'ı değerlendirebilirsiniz ama yarış çok hızlı giderse Heva diye e, Heva da e, önde gidebiliyor. Heva da önlere giderse Always Lucky, altı numaralı Mint Hunter ve e, çok kalite olan dinçlik yarışı yapılacak dört numaralı Real Queen e, devreye girebilir. Sıralamamızı tekrar vereyim. bir bir adım önde olsa da iki altı dört diyorum. Dileyen de kapatabilir. Dışarıda kalan işte Heva, e, Sayet'ta biraz zor da Lacuer'da ya bunlar da boş at değiller. Dileyen şans da verebilir ama önerdiğimiz safkanlar çok farklılar. Altılı Ganyan'ın e, son ayağı bu koşuda da gerçekten e, mesafe bin dört yüz, son yarışlarına baktığımızda, daha doğrusu genel performanslara baktığımızda e, Hızlı Ahmet ve Gül Hatmi rakiplerinden çok farklılar. Gül Hatmi'nin ekürüsü Övünç de e, aynı zamanda Hatay koşusunda koştular ve Gül Hatmi uzun zaman sonra Hatay'ı kazanan kısrak oldu. İlk şansı bu ekürlere verebiliriz. Hızlı Ahmet'e Barış Kurdu. Bence e, son yarışlarında kötü bindi. Özcan Yıldırım da çok iyi binecek. Yarışa baktığımızda Aypars'ta önde gidecek. E, yarış e, hızlı gidecektir muhtemelen. Önceliğimiz ekürler olsun. Sonrasında üç numaralı Hızlı Ahmet ve iki numaralı Ferit Baba son iki koşusuyla gerçekten farklı bir e, sınıfa, farklı bir kumaşa sahip olduğunu belli etti. E, bu dört atı ekürlerle birlikte ekürüyü tek at sayarsak üç atı olmazsa olmazımız olsun. Sonrasında bir numaralı Aypas, dört numaralı Keskin Şah. Keskin Şah'ın o pedigrisinden de bahsedeyim. Bu safkan Balalayka'nın kardeşi. İlk sentetik yarışını çok kolay kazanmıştı. Onu yazabiliriz. Sonrasında sekiz numaralı Gardal Gülü olabilir. altı numaralı Sancar olabilir. Bunları niye söylüyorum? Tabii ki bu safkanlar öne çıkıyor ama sürekli kuponlarımıza da favori plasatları yazmayalım arkadaşlar. Beklentimize göre işte bir at geldiği zaman hatırlayın neler oluyor. Geçen e, pazar günüydü yanılmıyorsam. Pazar size Kocaeli'ni vermiştim. E, son ayakta bir aynı lira geldi otuz liraya Ganyan'a. Bir anda bütün oyunlar altılı ganyan, beşli ganyan para yaptı. Dolayısıyla bir at, iki at bulsanız bile e, cazip at yerleştirseniz e, güzel ikramiye kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Videoyu da çok uzatmayalım. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.